Efendim sizi ziyarete geldim çünkü sizi görmek bu dünyada yaşanacak en büyük mutluluk, en yüce şeref ve tarif edilemez bir huzura kavuşmak demek. Efendim sizi ziyarete geldim çünkü sizinle bir ve beraber olduğumu, her zaman yanınızda ve izinizde olduğumu söylemek istedim. Ölümseniz ölmeye, hayatsanız kalmaya geldim. Ateşseniz yanmaya, yağmursanız ıslanmaya, soğuksanız donmaya geldim. Ey sevgili, ben senin aşkınla <coughs> kül olmaya geldim. Sevgi ve hürmetlerimle demiş efendim.
Allah razı olsun. Hep söylüyoruz, İnsan Allah'ın yeryüzündeki halifesi. Allah zatıyla, sıfatıyla ona tecelli etmiştir. Ediyor değil, etmiştir, etmeye devam eder. Bizim de mutlaka insana bir bakışımız vardır. Yani zahiri olarak bakmaktan öteye manevi bir bakışımız vardır. Mesela bazen bir kardeşimiz gelir, bakıyoruz. Bakış iradesiz bir şeydir zaten, görüyorsun. Neye bakıyorsan onu görüyorsun. Evet, bakıyoruz. Soğuk, buz gibi. Gönlü öyle yani, manevi hali öyle. Buna beraber karanlık. Aynı zamanda şaşkın. Aynı zamanda cahil. Bilmiyor çünkü. Nazar ederken Allah ile nazar etmiyor, farklı bir bakışa sahip. Başka bir nefsiyle bakıyor, dünyayla bakıyor, birilerine göre bakıyor. Bakınca saf çamurdan. Bilmiyor. Gönlünün, ruhunun üzerindeki perde aralanmadığı içindir bu. Ama bir süre sonra bakıyorsun, çok farklı biri var. Aynı insan, çok farklı biri. Öyle ki <clears throat> bakınca Allah'ın güzelliğini görüyorsun üzerinde. O aşkı, o muhabbeti. Allah'ın güzelliği derken Allah'ın ona olan sevgisi dışarı aksediyor. Yani bu gizlenemez bir şeydir. Allah onu seviyor, o sevgisi, tecellisi, aşkın, muhabbetin tecellisi dışarı taşmış. Aksediyor dışarı böyle e, gözü kamaştıracak kadar. Mesela böyle bir kardeşimizle karşı karşıya gelince, özellikle bu dışarıdan gelen kardeşlerimiz için çok şiddetlidir. O anda onlar bizi görünce, biz onları görünce o manevi halleri artık gizlenemez bir hale geliyor, perde aralanıyor oradan.
Bu tarifi imkansız bir güzellik, bir aşk, bir muhabbet, daha doğrusu dayanılmaz bir şey. En çok dayanamayan da benim yalnız orada. O güzellik karşısında, o Allah'ın ona olan sevgisinin tecellisi karşısında. Elbette ki bir de bizi buna vesile etmiş, bu bambaşka bir şey oldu. İşte Nurdan kardeşimizin üzerinde ona şahit olduk. Hamdolsun. Evet.